Ülke genelinde olduğu gibi Uşak'ta da eğitimciler bir günlük işi bırakma eylemi gerçekleştirerek bir araya geldiler. Yüzlerce eğitimci şiddete hayır demek için yürüyüş gerçekleştirdi.
Eski belediye binası önünde başlayan yürüyüş 15 Temmuz Şehitler Meydanı'na kadar sloganlar ve alkışlar eşliğinde devam etti. Gerçekleşen yürüyüşe sendikalar, eğitim çalışanları ve öğrenciler katılım sağladı. Uşak Belediye Başkanı Özkan Yalım ve protokol üyeleri de eğitimcileri yalnız bırakmayarak eyleme katılım sağladı. Uğur TV mikrofonlarına konuşan Başkan Yalım, öğretmenlere yönelik saldırıları kınadığını dile getirdi.
Birçok sivil toplum örgütümüzün, sendikalarımızın düzenlediği bu yürüyüşe biz de iştirak ettik, biz de katıldık. Gerçekten görev anında eğitmenimize, öğretmenimize yapılan bu katliamı kınamak amacıyla hep birlikte toplandık. Kendim şahsen ve ekibim olaraktan da aynı şekilde kınıyorum. Tabii burada bir tek eğitim anlamında değil, sağlık anlamında da olsun, görev anında bütün kamu kuruluşlarımızdaki çalışan tüm kamu görevlerimize yapılan şiddeti kınıyoruz. Ama bunun yanında da şunu da özellikle altını vurgulamadan geçmek istemiyorum. Katledilen öğretmenimizi katleden kişinin, çocuğun veya kişilerin nereden geldiğinde iyi araştırılması gerekiyor. Bugün bu olayların başlangıcı, önümüzdeki süreçte çok daha farklı olaylar olabilir. Onun için bu hassasiyetimi özellikle belirtmek istiyorum. Altını çizmek istiyorum. Bir an önce artık ülkemizi mülteci çöplüğünden kurtarmak gerektiğini bir kez daha altını çiziyorum.
Yürüyüş sonunda eyleme katılan sendika başkanları basın açıklamasında bulundu.
Öğretmenler toplumun temel taşlarını döşeyen, gelecek nesilleri yetiştiren ve aydınlık bir geleceğe rehberlik eden mimarlardır. Öğretmene yapılan her saldırı tüm topluma ve ülkenin geleceğine yapılmış bir saldırıdır.
Her fırsatta eğitim emekçilerini hedef haline getiren politika ve uygulamalara son verilmesinden geçmektedir. Türkiye'nin her yerinde eğitim kurumlarında birbirine benzer şekilde eğitim emekçilerine hedef alan şiddet olaylarının yaşanması, şiddetin arkasındaki nedenlerin ortaya çıkarılması, eğitim kurumlarında eğitim emekçilerinin can güvenliğinin sağlanmasını gerektirmektedir.
Milli Eğitim Bakanlığı ve siyasi iktidarın eğitim çalışanlarına yönelik söylem ve yaklaşımları ile Öğretmenlik Meslek Kanunu üzerinden emeğimizin değersizleştirildiği, mesleğimizin itibarsızlaştırıldığı koşullarda savaşlarda bile hedef alınmayan eğitim emekçileri okullarda şiddetin hedefi olmaya devam etmektedir.
Bir eğitim kurumunda yaşanan elim olayda bir eğitim çalışanımız ve okul müdürümüz okuldan atılan bir öğrenci tarafından silahlı saldırıya uğrayarak hayatını kaybetmiştir. Bir kez daha merhuma Allah'tan rahmet, Başta ailesi, sevenleri ve eğitim camiasına sabırlar diliyorum.
Eğitim Bir-Sen Uşak Şube Başkanı Bilal Kara tüm öğretmenleri imza kampanyasına katılmaya davet etti.
Devletin bu yükümlülük çerçevesinde suç işlemekten caydırıcı yasal zemini ve idari şartları tesis ederek yaşam hakkını koruma ve ayrıca buna ilişkin ihlalleri önleyici, bastırıcı ve caydırıcı bir infaz mekanizması getirme ödevini hukuk devleti olmanın gereği olduğunu bugün burada bir kere daha hatırlatmak istiyoruz. Şiddete uğrayana, çalışana da hukuki koruma sağlayacak türden yasal düzenlemelerin acilen yapılmasını istiyoruz. Bugün itibariyle Türkiye'nin 81 ilinde basın açıklaması yapmayı, 10 Mayıs ile 17 Mayıs tarihleri arasında da tüm Türkiye'de, tüm okullarımızda imza kampanyası başlatıyoruz. Hangi sendika, hangi düşünce olursa olsun tüm öğretmenlerimizi imza kampanyasına davet ediyoruz.
Eğitim kurumlarında güvenlik önlemleri artırılmalı ve şiddetin önlenmesi.